Sevgili izleyenler, dernek kurup bağış toplayan sözde hayvanseverlerin para trafiğini inceliyor MASAK biliyorsunuz. Bir skandal daha ortaya çıktı işte bu vesileyle. MASAK bu defada Buket Özgünlü'nün başında olduğu derneğe yapılan bağışları mercek altına aldı. Barınaklardaki hayvanların bakımı için yapılan o bağışların kişisel harcamalarda da kullanıldığı böylelikle gün yüzüne çıktı. Özgünlü'nün bağış paralarıyla tatil yaptığı, hatta at yarışı dahi oynadığı tespit edildi. İnanılmaz ve Beyaz Ana Haber bu iddiaların odağındaki Buket Özgünlü'ye ulaştı ve bu iddiaları sordu efendim.
Buket Hanım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Sen kimsin?
Çekemezsin, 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 çekemezsin.
Sen kimsin? Benim özgürlük hakkımı kısıtlıyorsun.
Bugün haberleri görmüşsünüzdür. Ee, internette ve birçok yerde paylaşıldı. Ee, bu MASAK raporuyla ilgili birkaç sorumuz olacaktı size.
Hayvanseverlik adı altında dernekler kurdular. Mama almak için bağış parası topladılar. Ardından da o paralarla at yarışı oynayıp tatil yaptılar.
Nereden baksak bir seksen bin T L'ye yakın bir masrafı çıkacak. Ee, operasyon hariç bir de fiyat bu.
Başka oynayacak bir sürü bağış sitesi varken niye at yarışı oynayayım?
Skandalı derneklerin para trafiğini inceleyen MASAK ortaya çıkardı. Yaşama Tutunan Patiler Derneği Başkanı Buket Özgünlü'nün at yarışları için yatırdığı paralar MASAK raporuyla gün yüzüne çıktı.
Merhaba, biliyorsunuz bunu daha başında bulmuştuk ve Ankara'ya getirttirmiştik. Ama maalesef e, tedavi sürecimiz biraz uzun ve bayağı masraflı olacak.
Hayvansever maskesi altında kısa sürede zenginleşen sözde hayvansever Özgünlü'nün at yarışlarının yanı sıra mama paralarıyla tatil keyfi yaptığı da yine MASAK raporlarına yansıdı.
Buket Hanım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Benim özgürlük hakkımı kısıtlıyorsun.
Çekemezsin, çekemezsin.
Özgünlü'nün at yarışlarına olan merakı Türkiye Jokey Derneği'ne yapılan şans oyunu ödemeleriyle ifşa oldu. Beyaz Ana Haber skandal iddiaların odağındaki Özgünlü'ye ulaştı.
Bugün haberleri görmüşsünüzdür. Ee, internette ve birçok yerde paylaşıldı. Ee, bu MASAK raporuyla ilgili birkaç sorumuz olacaktı.
Beni ilgilendiren bir konu yok. Avukatım ve zaten hukukta süreç. Benim söyleyebileceğim bir şey yok.
Özgünlü ekibimizin sorularını yanıtsız bıraktı. Hakkında çıkan iddiaları kabul etmedi.
Bağış adı altında toplanan paraların at yarışı oynandığı yönünde çıkan haberler var. Bunlar doğru mu? İddiaları kabul ediyor musunuz? Çıkan iddialar ve haberler bu yönde. Siz de iddianın odağındaki isim olduğunuz için.
Ama zaten istediğiniz haberi yazıyorlar yani. Buna ben ne desem boş.
Hı hı.
İşim yok, derdim yok. At yarışı mı oynayacağım? Başka oynayacak bir sürü bağış sitesi varken niye at yarışı oynayayım? Başka şeyler oynarım ben.
Bir cevap hakkı doğduğu için size sizden bunun cevabını almak istedik.
Anladım. Yok, hayır. Doğruluk niteliği eğer varsa delili ispat bir şekilde paylaşabilirler.
Öte yandan Özgünlü'nün mama paralarıyla sadece at yarışı oynamadığı, tatil masraflarını da derneğe fatura ettiği kayıtlara geçti. Derneğe ait otuz bir bin liralık E F T işlemine tatil parası sağ ol demoş notu düşüldüğü ortaya çıktı.